Anne, çok güzelsin.
Nefes.
Efendim Tahir?
Odanın anahtarını aldın mı sen?
Tahir. Teşekkür ederim anneciğim. Çok naziksin.
Çok güzel olmuşsun Nefes, çok.
Tahir niye utandırıyorsun? Ya senin de gerçekten bir ayarın yok.
Hadi. Afiyet olsun.
Sonra eve gitmişler. Herkes gelmiş, herkes gülmüş. Acıkmışlar. Çok köfte yapmışlar, çok patates kızartmışlar. O kadar çokmuş ki doymak için kimse ekmek yememiş. Köfte çokmuş. Sadece köfte yemişler. Patates yemişler. Bol bol yemişler. Çok doymuşlar. Hepsinin göbeği kocaman olmuş. Çok gülmüşler. Hiç üşümemişler.